Peki ondan sonra onun konumu için kimler konuşuluyor? Bilinenlerden bahsediyoruz. Belki de hiç tahmin edilmeyen bir sonuç da liderlik anlamında çıkabilir. Ama ismini zaten sıkça duyduğumuz Halit Meşal bu anlamda aday isimlerden biri olarak konuşuluyor. Ondan bahsedeyim. Batı Şeria'nın Ramallah kentinde dünyaya gelen, 15 yaşında Müslüman Kardeşler Örgütü'ne mensup olan, 1987'de Hamas'ın kurulmasında önemli rolü dikkat çeken, 97'de İsrail tarafından suikast girişimine uğrayan, İsrail ajanların Meşal'e iğneyle zehir enjekte ettiği zamanı hatırlayanlar vardır. Ondan kurtulan ve 2001'de Suriye'ye taşınarak aslında bir anlamda güvenliği sağlamaya çalışan kendi adına bir isim. 2004'ten itibaren Hamas'ı Suriye'den yönetmişti ve Ocak 2012'de Esad yönetimiyle ters düşüldükten sonra da Suriye'den ayrılmak zorunda kalan isimlerden biriydi. Hamas yöneticileriyle yaşadığı görüş ayrılıkları nedeniyle görevini bıraktığı yerine İsmail Haniye geçti. Zaten süreç onun bırakması, Haniye'nin siyasi büro şefi olması, devamında onun suikaste uğramasıyla yerine Sinvar'ın geçmesi şeklinde gelmişti. Tekrar Meşal'in bu anlamda eski görevine gelebileceği konuşuluyor. 2021'de Filistin diasporasının Hamas ofisinin başkanı seçilmişti. Onu da belirtelim. Şimdi bu suikastle birlikte dün itibariyle tam hangisi açıklamayı yaptı İsrail yetkililerden hatırlamıyorum ama Sinvar öldü ama kardeşi var. Şimdi de onu arıyoruz şeklinde açıklamada yapılmıştı. Muhammed Sinvar, bahsi geçen kişi. O da 1975 doğumlu, birçok Filistinli gibi o da bir mülteci kampında dünyaya gelen isim ki Han Yunus'taki mülteci kampında. Birinci intifada da aktif rol alan, o günlerde çok genç olan, şimdi 50'sine gelmiş bir isimden bahsediyoruz. Hamas'ın en üst düzey askeri komutanlarından şu anda da biri. O yüzden onun adaylığı da konuşuluyor. İsrail de onu işaret ettiği için belki sıradaki isim o olabilir diye benim adıma tahminlerimde yer alıyor, onu söyleyeyim. Çünkü bir başka ismi hedef göstermedi. Muhammed Sinvar yaşıyor dedi. Ona saldıracağız dedi İsrail yönetimi. İsrail'in bir dizi suikast girişiminin muhatabı olan, onlardan kurtulan isimlerden biri. Abisi gibi, yani Yahya Sinvar gibi sertlik yanlısı, buradaki sertlik yanlısı tutum da hani kimi İsrail'e uzlaşılabileceğini, konuşarak durdurulabileceğini İsrail'in düşünüyor. Yani Filistin cephesinde de kimi de savaşla ancak silah yoluyla İsrail'le mücadele edebilir diye tavır takınıyor. İşte onlar da sertlik yanlısı olarak vurgulanıyor bu anlamda. İsrail, Muhammed Sinvar'ı Yahya Sinvar'la birlikte 7 Ekim saldırılarının mimarı olarak da görüyor diye notu da düşmüş olalım.